Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, üniversite kontenjanlarına ilişkin bu yıl ön lisans programlarımız için üç yüz seksen sekiz bin, lisans programlarımız için dört yüz altmış beş bin olmak üzere toplam kontenjan belirlenmiştir. Açık öğretim ve uzaktan öğretim kontenjanlarımızla birlikte toplamda bir milyon altmış bir bin kontenjan mevcuttur. otuz dört yaş üstü kadınlar, depremzede adaylarla şehit ve gazi yakınları için ayrılan kontenjanlar da dahil edildiğinde toplam kontenjan bir milyon yüz on bir bine ulaşmıştır dedi. YÖK Başkanı Özvar, on yedi on sekiz Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek Yükseköğretim Kurumları sınavı ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. YÖK olarak her adımda öğrencilerin yanında olduklarını belirten Özvar, öğrencilere iki program ya da yan dal yapmalarını tavsiye ederek dijital okuryazarlık, kodlama ve yazılım alanlarına ilgi duyulmasını beklediklerini aktardı. Yükseköğretime olan talebin bir karşılığı olarak iki bin yirmi ikiden itibaren Y K S'de baraj uygulamasını kaldırdıklarını hatırlatan Özvar, Türkiye'nin iki yüz sekiz üniversitesi ile Türkiye'nin yeni yüzyılını inşa edecek öğrencileri beklediğini kaydetti. Özvar, geçen yıla oranla Y K S başvurularında yüzde dokuzluk bir artış olduğunun altını çizerek her bireyin üniversiteye erişiminin hayati bir öneme sahip olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bizler de yüksek öğretime olan erişimi arttırmak ve daha kapsayıcı bir yüksek öğretim anlayışı oluşturmak için veri temelli adımlar atmaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı. altı Şubat'ta gerçekleşen Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkilediği illerle Sivas'ın Gürün ilçesinde ikamet eden adaylar için bu yıl Y K S'de ek bir kontenjan tanımladıklarını kaydeden Özvar, bu kapsamda depreme maruz kalan illerde bulunan devlet üniversitelerinde Y K S ile öğrenci alan programlarda mevcut kontenjanın dışında ilave yüzde yirmi beş kontenjan ayrılmasını kararlaştırdıklarını belirtti. Özvar ayrıca vakıf üniversitelerinde de her bir programda birer burslu kontenjan ayrıldığını ifade ederek böylece yirmi bir bin iki yüz on beşi devlet, üç bin dört yüz yirmi altısı vakıf olmak üzere depremzede öğrencilerimize toplamda yirmi dört bin altı yüz kırk bir ek kontenjan ayırmış olduk dedi. Depremzede adayların Ö S Y M tarafından belirlenen tercih sayısınca arzu ettikleri programlara hem depremzedelere ayrılan ek kontenjanlar üzerinden hem de genel kontenjandan tercih yapabileceklerini işaret eden Özvar şöyle devam etti. Depremzedelerimize tanımlı bu ek kontenjan deprem bölgesinde yer alan Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji, Adıyaman, Çukurova, Dicle, Fırat, Gaziantep, Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji, Harran, Hatay Mustafa Kemal, İnönü, İskenderun Teknik, Kahramanmaraş Sütçü İmam, Kahramanmaraş İstiklal, Kilis yedi Aralık, Malatya Turgut Özal, Osmaniye Korkut Ata, Sivas Bilim ve Teknoloji ile Sivas Cumhuriyet olmak üzere on sekiz üniversitemizi kapsıyor. Bu vesileyle depremin meydana getirdiği yıkıcı etkiyi yüksek öğretime erişim adına bir nebze olsun kolaylaştıracağımız inancındayız.
Özvar, otuz dört yaş ve üzerindeki kadınlardan geçmişte yükseköğretim fırsatlarından mahrum kalanlara yönelik üniversiteye girişte kolaylık sağladıklarını belirterek, onlar için üniversitelerde ilk kez ek kontenjan ayırdık. Bu kapsamda otuz dört yaş ve üzeri kadınlar için sekiz bin yüz beşi lisans, on iki bin dokuz yüz otuz yedisi ön lisans olmak üzere toplamda yirmi bir bin kırk iki kontenjan ayırmış durumdayız dedi. YÖK Başkanı Özvar, üniversitelerin bu yılki kontenjanlarına ilişkin de şu açıklamayı yaptı. Bu sene örgün öğretimde ön lisans programlarımız için üç yüz seksen sekiz bin, lisans programlarımız için dört yüz altmış beş bin olmak üzere toplam sekiz yüz elli üç bin kontenjan belirlenmiştir. Bu kontenjanların yaklaşık yüzde yirmi biri vakıf yükseköğretim kurumlarına ayrılmıştır. Açık öğretim ve uzaktan öğretim kontenjanlarımızla birlikte toplamda bir milyon altmış bir bin kontenjan mevcuttur. otuz dört yaş üstü kadınlar, depremzede adaylarla şehit ve gazi yakınları için ayrılan kontenjanlar da dahil edildiğinde toplam kontenjan bir milyon yüz on bir bine ulaşmıştır. Bu kontenjanlara ilaveten on beş bin civarında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversiteleri ve yurt dışındaki üniversitelere kontenjanlar ayrılmıştır. Yükseköğretim sistemi içinde hali hazırda yedi yüz kırk altı bini vakıf yükseköğretim kurumlarında, üç milyon üç yüz altmış sekiz bini örgün eğitim içerisinde ve devlet yükseköğretim kurumlarında, iki milyon sekiz yüz otuz altı bini ise açık öğretimde olmak üzere toplamda altı milyon dokuz yüz elli bin öğrenci bulunduğunu kaydeden Özvar, kadın ve erkek öğrencilerimiz açısından baktığımızda geçen yıla kadar yükseköğretimdeki toplam erkek öğrenci sayısı kadınlardan fazlayken bu yıl ilk defa kadınların sayısı erkekleri geçmiş bulunmaktadır. Dolayısıyla şu anda kadınların erkeklerden daha fazla oranda yükseköğretimden faydalandığını görmek sevindiricidir, dedi.